Evet arkadaşlar, bugün bir saniye hemen. Aynen daha iyi oldu. Sizinle birlikte bugün. Aga, bağıramıyorum da. Video sessiz olacağı için özür dilerim. Sonradan yapacağım yarın. Yarın deli gibi oynayacağız. 50 abone ya da canlı yayın yapacağım ama deli gibi. 30.000 kupayı çok istiyorum. Sadece bunu alır mıyım? Toksik olma. O ananı yoksa bozuktan sokarım. Tövbe tövbe. Mortis'le oynamayı deniyorum. Dynamike Chico'dur ve YouTube Zetoday'ın kullandığı şarkıcılar. Ya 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 ne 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 Nita King, Nika King. Abim daha bir şey yapmadılar ki. Arkadaşlar RZM oldum. Bana çıkan rakibe bak. Fang çıktı birader. Bunları alırım. Yardıma lazım. Yardım lazım. Ya Dynamike, böyle Dynamike yok. Dynamike atla. Ya gerizekalı git. Aptal ki etkinlik olmasaydı sen ne yapacağımı biliyordum. Yardıma gelin. Ananı satayım. Ya sen pis. Abicim kesinlikle toksik olmayın. Sağ ol Kit, çok yardım.
Bekleyin şu pozisyonu. Nerede otursam bilemiyorum ki. Arkadaşlar 30.000 kupa arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım var. Onunla kupa kasacağız. İnşallah kaybetmezsek o da. Bu arada çok kere izleyelim Mortis Clan. Keşke izlemenin tüm Mortis videolarını izleyip de gelse. Lan ne ara? Tamam tamam. Git adamın dibisin. Tamam Danak. Senin ben toksikliğini sıçayım birader. Yapamam, yok yok. Pes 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 pes. Arkadaşlar Baba Piryo değilim. <laughs> Yarın inşallah disiplinlik olmam. Ananı satayım. Oh. Beni şu Poyraz zombilisi kesin söyledi var. Kesin söyledi. %100 aga. Yarın gelmekten korkuyorum ama final maçı var şimdi. Ananı satayım. Onu gol atamadım. Şu an elimin ayarına küfür etmek istiyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ananı olsunuz. Ya Hilmi var ya çok piç. Beraber. Tamam. Ha, bu maçı oynamamış sayıyoruz. Haberlere geliyoruz abi. Niye? Anasını satayım. Bir kere bak, bu toksikler çok ağır. Neyse sonra bir daha. Sonra bir daha. Mobizen'den yapıyorum zaten o şey. Sanki reklam yapıyor ananı. Karşı takımdaki Dynamike vs bizim takımdaki Dynamike. Aga sen bana pas vermeyeceksin, ben biliyorum. Ya. Küstüm ha. <laughs> Bizim Edgar da şimdi var ya, bir sağlam var ya göreceksin. Full bunu spamlayacağım.
İşte bu. İşte ananı satayım. RZM olmaya başlıyorum. Part 1 desek doğru olur aga. Mal Gold. Hadi Edgar o gol at lan. Ananı satayım. O golü yemedik mi? Yok aga dayanamazdım ki. O sırada RZM. Gel lan buraya. Keşke RZM bana arkadaş isterse ve beni 50.000 kupa çıkarsa. Ve Striker 100.000 kupa mı oluyor? Şerefsiz şey. Oha Shelly kaçar var birader. Bok yedik biz. Diyeceğim de bize de Edgar var. Ben o golü nasıl arkadaşlar bana küfür ediyor olabilirsiniz. Haklısınız. Ya elimin kontrolünü kim? Kendim şu an bir sinir. Bu arada arkadaşımla vs atmamı istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. Evet, yorum bile yaz, yorum yazmanız yani istiyorsanız yazın. Siz bilirsiniz. Ya of aman ya. Bize baby shark mı yaptı? Arkadaşlar full hücum. Aksesuarımı niye bu kadar fazla kullanıyorum? O gol yersen o ananı. Hayır, hayır gol. Of adam. Arkadaşlar full one spamlıyoruz. Ve yendik. Evet gol oldu. Yani. Ne bekliyordun? Mortis 25 rütbe yapma şey gibi bir şey. Çok iyi lan. Gece 10'da hiç kimse yok. Mükemmel konuşabiliyorum. Vay canına konuşmayı buldular. Keşke Mortis ayrı almasan. Zengin kostümü alsan ama. Aha Desperate Poco var. Şimdi bok yediler. Şu deste var ya. Sizde olacak. Fang olsaydı iyi olmaz.
Ya ne yapmamı bekliyordunuz? Aga gol yemedik sonuçta. Şu deste bizde var ya üf. Binlerce şükür. Bunu kurdum. Bulaşma ona o ananı. Ne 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 ne. Aha ben öldüm. Şimdi bittik. Bu arada ben hangi karakteri seçmiştim? Mortis'miş. Ya Poco var ya kendine düşünüyor diyecek ya bize burada. Oh. Kendi videomu izlerken şu anda video çekiyorumdur. GG. Bunlar da yaptı. Yok, kaybettik abi. Şansımı vurayım. Neyse. Bu video 16 dakika sürecek. Evet. Yok ya, ya da 13 olsun ya. Tamam. İki maç sonra bitireceğim arkadaşlar videoyu. Yani fazla uzun olmayacak. Ne bekliyordunuz ki zaten. Arkadaşlar bro. O birader Rezem 64 geldi, şaka mı? Harbi gerçek Rezem 64 yok değil. Gerçek Rezem 64 atar şimdiye gol atardı. Bu mu Rezem 64?
Kendi kafam var ya. Şu an kendime vuruyorum. Şu an dünyadayım ve elimde. Aa, sağ ol, Allah razı olsun. Ne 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 ne. Hatamızı düzelteceğim. Pas pas. Ne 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 ne. Ah be. Niye? Ne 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 ne. Bizim takımın yüklü. Aynen, bu da son maç. Zaten fazla kişi izlemiyor. Ondan sonra bir video daha yapacağım. Arkadaşlar bir de Miko'yu göstereceğim. 20 rütbe yapma sözü falan vardı. Na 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 na. O golü yersen Frank'ten yanında olsam var ya. Tamam. Yavaş yavaş güzel oynamaya başladım. Ben orospu çocuğu ya.
Oy. Size söz vermiştim. Bir dahaki videoda Miko'yu 20 rütbe yapacağım diye. Miko'cuk yani. Aynen. Miko 20 rütbe yaptım. Kupa sezonu bitti, o yüzden o kadar oldu. Ben devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize bakın diyeceğim. Aha, bir kere daha yenince iki tane sarı gelmiş. Bari oraya kadar oynayalım. Sonrasında kapatacağım. Arkadaşımın da şeyinin linkini paylaşacağım. Buraya kadar izleyenler var ya. Adamsınız. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, ne oluyor? Ya yeterli boş alan yok. Arkadaşlar galiba durdurmak zorundayım biraz.